Geçen hafta evimize çok nadir görüşebildiğim yurt dışında yaşayan en yakın arkadaşım geldi ve ben de ona menü hazırlarken sizinle de bütün aşamaları paylaşmak istedim. Çünkü malum önümüz yılbaşı ve onlara hazırladığım menüler size de yardımcı olabilir ama her şeyden de öte böyle büyük bir sofra kurarken hangi aşamalara dikkat ediyorum eminim size fikir verecektir. Yükselen bir Başak Burcu olarak benim için planlama her şey demek. Kendi web sitemden eski tariflerden bakarak bir menü oluşturdum. Alışverişini tamamladım ve bütün menünün yapım aşamalarını bir not defterine tek tek yazdım. Üstünü karalaya karalaya çalışmak gerçekten de üniversite zamanından beri en sevdiğim şey olabilir. Sofradaki yemeklerde bana sorarsanız aroma yani soslar her şeydir. Ve ne yazık ki hiç çaktırmasa da bu sosları hazırlamak en çok el oyalayan şeylerden biridir. O yüzden önden hazırlamak her zaman iyi bir fikirdir. Ben de burada gecenin bir yarısı mutfağa girdim. Yoğurt sos, nar ekşili sos, pestolu sos, hardallı sos, sadece limonlu salata sosu derken kullanacağım bütün sosları hazırladım. Hepsini dolaba kaldırdıktan sonra önümüzdeki günlerde tek tek ne yapacağımı da güzelce kağıda yazdım ve tamamdır. Geri kalan adımlar diğer videolarda gelecek. Takipte kalın.